Hepinize merhaba arkadaşlar. Master Gamers kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar ne yapacağız? Neredeyse yüz elli dolara veya yüz dolara nasıl profesyonel bir ekipman kurulur, onu göstereceğim arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi AliExpress'i açıyoruz. AliExpress arkadaşlar önereceğim bir link, link diyebilirim. Arkadaşlar çok güzel bir, nasıl diyeyim, e, alışveriş linki. Arkadaşlar e, bu biraz e, pahalı olabilir de ama bunun biraz ucuz, e, yani ucuzları var aslında, alabilirsiniz. E, arkadaşlar iki, e, birinci önereceğim en birinci ekipmanımız Logitech C dokuz yüz yirmi arkadaşlar. seksen iki dolar do-, e, kırk sent olabilmesine rağmen arkadaşlar bunun ucuzları var. Hepiniz alabilirsiniz arkadaşlar ama ucuzlarından, yani bu kadar da pahalılar yani gerek yok aslında kalırsa. Yani aynı bir çekim altında çekiyor. O yüzden arkadaşlar iki ekipmanımız şu oldu arkadaşlar. Yani bu, e, çok güzel. Çok da detaylara girmeyeceğim çünkü, e, on dakika süresiyle doldurmalıyız. İkinci önereceğim, e, ekipman mikrofon. En önemli ekipmanlardan biri arkadaşlar. Biliyorsunuz ses kötü çıkıyor ve ben de, e, size gösterdiğim mikrofondan sipariş verdim. E, neredeyse ocağın, ocağın altısı mıydı? Evet, ocağın altısında gelecek. Arkadaşlar Trust adlı bir mikrofon. Arkadaşlar on numara bir mikrofon. Üzerinde tripodunu veriyor. Ka-, yani mikrofon tripodu, mikrofonun elbette kendisi. Bir de pop filter ama sünger formasında. Bir de arkadaşlar ses kartı veriyor. Ses kartı da sesinizin daha iyi çıkması için kullanıyor arkadaşlar. Ben zaten almayacağım, yani daha para harcamayacağım çünkü veriyor, verecekler üzerinde ama çok da pahalı değil, bir iki dolar var ama en iyisilerini almak istiyorsanız onlar çok pahalı, yani çok pahalı, e, neredeyse. Hatta ben bulmuştum bin, nasıl diyeyim, bin dolara da vardı ama ben istemedim, yani o kadar parayı ona veren olmaz yani. Arkadaşlar şimdi üçüncü ekipmanımıza geçelim. Üçüncü ekipmanımız bir mouse. Arkadaşlar mouse da bir önemli bir, e, nasıl diyeyim, önemli bir ekipman arkadaşlar. Ben bu mouse'u kullanıyorum şu anda arkadaşlar. Bluetooth'lu arkadaşlar, çok güzel bir mouse. Elime de sığıyor yani. Şimdi geçelim. Arkadaşlar benim önereceğim The Time Mouse. Yani hem, e, nasıl diyeyim, Fiyat çok pahalı değil aslında arkadaşlar. Önereceğim mouse arkadaşlar şu. Güzelliğe bakar mısınız? Arkadaşlar karanlıkta bile ledleri yanıyor. Çok güzel bir mouse. Gördüğünüz gibi The Time Mouse arkadaşlar, ama Bluetooth'lu değil çünkü Bluetooth'suz yani iyidir bence. Çok güzel görüyorsunuz arkadaşlar. Bunun da fiyatı üç dolar doksan dokuz centten, yani dört dolar. dört dolar altı, dört dolardan altı dolar otuz dokuz sente kadar, yani nasıl diyeyim, ara fiyatı değişiyor. Yani ülkelere de apar, yani götürmek için sıfır nokta yetmiş sekiz sent, yani çok ucuz bence getiriyorlar. Arkadaşlar üç dördüncü önereceğim bir ekipman, dördüncü, evet. Arkadaşlar bir klavye. Klavye ben buraya İngilizce yazacağım çünkü İngilizce yazdıkta biri gelmişti. Keyboard. Bir dakika. Benim önereceğim, bismillah. Arkadaşlar şu on numara bir klavye yani arkadaşlar. Ledleri falan yanıyor. Yani o, o kadar parayı yani nasıl diyeyim, Razer sete veya yani Logitech'e falan vermenize gerek yok. on yedi dolar seksen altı cent'ten yirmi üç dolar otuz dokuz sente kadar ara fiyatı değişiyor. Arkadaşlar ülkelere de aparma yani götürmeye arkadaşlar bazıları ücretsiz, bazıları yani ücretli. O onun, onun bence önemi yok arkadaşlar. Bunu da geçtiğimizden sonra e, yani çabuk çabuk geçiyorum. Bir de arkadaşlar telefonlarla çekmek için bir yaka mikrofonunuza ihtiyacınız var. E, buraya telefon yaka mikrofonu yazdığımız an geliyor zaten kendisi. Gördüğünüz gibi bin türlü yaka mikrofonu çıktı karşımıza. Şimdi biz bunlardan neyi alacağız? Ee, onu bir gösterelim arkadaşlar. Şurada birini, birini de kendim almıştım ama o hala gelip çıkıyor. Arkadaşlar on numara bir üç nokta beş e, metrelik bir kablosu var. Yani çok güzel bence. Fiyatı da çok pahalı değil. Yani ücretsiz ülkelere getiriyorlar. sıfır nokta doksan altı sent tamı tamına. Çok güzel bir fiyat bence yani performansına göre. Şurada da gördüğünüz gibi insan yakasına takmış. Çok güzel. Çok güzel de e, sesi var arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzda bu kadardı. Yani bence hiçbir şey kalmadı. Yani bence hiçbir şey kalmadı arkadaşlar.
Arkadaşlar, bir videomuzda bir videonun da sonuna daha geldik. Arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, abone olmayı, bir de yani yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye.